Uydu alıcısı kurulumu. Kanal ayarlamalarını uydu alıcınızın ana menüsünde yer alan kurulum menüsünü kullanarak otomatik ya da manuel olarak kanalların frekans parametrelerini girerek gerçekleştirebilirsiniz. Uydu anteni kablosu, uydu alıcısının LNB in girişine, eğer uydu alıcısı televizyona entegre ise televizyonun LNB in girişine takılır. Uydu alıcısı SCART, HDMI, komponent ya da RGB kablolarından herhangi biri seçilerek televizyona bağlanır. Uydu alıcısı marka modeline göre kanal arama veya kanal tarama menüsü seçilir. Kanal tarama menüsünde uydu tarama seçeneğinden TürkSat 42.0E seçilir. Tarama modu olarak tüm kanalları seçtikten sonra tarama başlatılır. Taramanın ardından kanal listesi otomatik güncellenir, onayınızla uydu alıcısına eklenir. Bu şekilde yapılacak taramanın üretim sırasında uydu alıcısının hafızasına yüklenen frekans listesine göre şekilleneceği unutulmamalıdır. Eski uydu alıcılarının hafızasında yer alan frekans listeleri güncel olmayabilir. Manuel kanal eklemede ise uydu alıcısının marka, model ve türüne bağlı olarak kanal ekleme, kanal arama, otomatik kanal arama, elle arama ya da manuel arama başlıklı menü seçilir. Eklemek istediğiniz yayının frekans, sembol oranı ve polarizasyon bilgisi girildiğinde seçilen kanal uydu alıcınıza eklenir. Güncel kanal listesine TürkSat web sitesinden ya da mobil uygulamalardan ulaşabilirsiniz. Kanal taramasını TürkSat'ın bir hizmeti olan şebeke tarama parametrelerini kullanarak da yapabilirsiniz. Bunun için uydu alıcısının kumandasındaki menü tuşuna basınız. Kurulum veya ayarlar kısmında yer alan tek kanal arama seçeneğini işaretleyiniz. Çıkan menüde uydu kısmını TürkSat uyduları olarak seçiniz. Frekans, sembol oranı ve polarizasyon bilgisini ekranda göründüğü gibi giriniz. Şebeke aramayı açık olarak seçiniz ve şebeke arama özelliğini aktif hale getiriniz. Böylece aramayı başlatabilirsiniz. Kanallar uydu alıcısına otomatik olarak eklenir.